Hukukçu Cüneyd Altıparmak bizimle birlikte. Cüneyd Bey merhabalar, hoş geldiniz. Cüneyd Bey beni duyabiliyor mu arkadaşlar? Sanıyorum bağlantıda bir sıkıntı var. Bağlantıyı bir yenileyelim. Şimdi mahkemenin talep ettikleri var. Talep ettikleri arasında neden sorusunu sorabileceğimiz pek çok husus var. Hukukçu gözüyle bunları soralım ama bunun yanı sıra genel bir yorum da almak istiyorum Cüneyd Altıparmak'tan. Cüneyd Bey merhaba. Şimdi 24 Ekim'e ertelendi
Merhabalar.
CHP'nin kurultay davası. Bugün oysa ki pek çok kişi kararın çıkmasını bekliyordu. Ertelenme ihtimali çok düşük bir ihtimal olarak görülüyordu. Gelen yorumlara bakıyorum da şimdi bu süreçte gazeteci aynı zamanda eski CHP'li Barış Yarkadaş'ın bir ifadesini gördüm. Diyor ki çok yanlış bir karar, çok yanlış, hukuk güvenliğini ortadan kaldıran bir karar. Hakim Bey'in davayı ertelemesi adalete ve yargıya gölge düşürür. Siz bir hukukçu gözüyle ertelenmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Erteleme kararı hukuken normal bir karar mıdır? Yoksa kendisinin de ifade ettiği gibi hukuk güvenliğini ortadan kaldıran bir karar mı bu karar?
Şimdi tabii ben kararı beklemeyenler, yani 15 Eylül'de bir karar çıkar mı sorusuna ben kararın çıkma ihtimalini zayıf görenlerdendim.
Neden zayıf görüyordunuz?
Bu da bu tezimin de doğrulandığını görüyor. İstanbul'daki dosyanın mahiyeti, <clears throat> kesinleşme durumu. İkincisi bu 3 Asliye Hukuk Mahkemesi'nin verdiği kararın gerekçesi. Bunların tamamını mahkemenin görmek isteyeceğini düşündüm. Bunu düşündüğüm için de böyle bir durumun olduğunu değerlendirdim. Bir de şey var, burada 7. madde var. O kimsenin dikkatini çekti mi bilmiyorum ama CHP Genel Merkezi'ne müzekkere yazılarak davacıların parti üyeliklerine devam edip etmediği veya parti üyelikleri sonlanmışsa hangi tarihte sonlandığının bildirilmesinin istenmesi diyor.
Ben de şimdi size onu soracaktım. Hı. Hı hı.
Bu bile tek başına bu dosyayı celse açısından uzatır. Sanırım celse tutanağın tamamını göremedim ama ulaşınca da bu yönde bir talep olduğu vaki.
Evet.
O da şu demek, bu davayı açanlar aslında parti üyesi değiller demek.
Evet.
Bu usulü bir itirazdır. Çünkü CHP'nin herhangi bir kurulunun, kurultayının iptali için dava açabilmek ancak husumet kabiliyetine sahip kimselere, yani parti üyesi veya kongre üyesi olan kimselere ait bir şey. Burada bir iddia var. 7. maddede bu iddiayı araştırıyor. Peki buradaki cevap ne olacak?
Hı hı.
Cevap şu: dava açtığı tarih itibariyle veya kongreye katıldığı tarih itibariyle parti üyesi ise
Hı hı.
davayı açma hakkı olacağı kanaatindeyim. Daha sonradan ihraç bu husumet kabiliyetini ortadan kaldırmaz. Nitekim Gürsel Tekin'in durumu gibi. O da partide bir geçici heyette görevlendirilince
Bir dakika, biraz daha somutlaştıralım mı Cüneyd Bey bunu? Şimdi benim de dikkatimi çeken noktalardan biriydi.
tabii.
Hatta davayı açan kişiler arasında ismi en çok bilinen isim Lütfi Savaş'tı. Lütfi Savaş kimdi? CHP'nin eski Hatay Belediye Başkanı'ydı. Sonrasında yine belediye başkanlığı seçiminde kendisi aday gösterilmiş ama seçilememişti. Tepkilere rağmen Özgür Özel'e aday gösterilmişti, seçilememişti. Şimdi hemen ben o tarihlere de öncesinde şöyle bir baktım. İzleyicilerimize önce 7. maddeyi söyleyeyim, ardından tarihleri vereyim size. Net bir değerlendirme yapalım.
7. maddede diyor ki CHP Genel Merkezi'ne müzekkere yazılarak davacıların parti üyeliklerinin devam edip etmediği ve parti üyelikleri sonlanmışsa hangi tarihte sonlandığının bildirilmesi isteniyor. Şimdi Lütfi Savaş 11 Aralık 2024 tarihinde CHP'den ihraç edilmiş. Tarihi bir daha söyleyeyim size. 11 Aralık 2024'te ihraç edilmiş. Dava ne zaman açılıyor? 15 Şubat 2025 dava diye benim elimdeki notlarda var. Şimdi bu durumda baktığımızda dava ihraç edildikten sonra açılıyor. Bu ne ifade ediyor Cüneyd Bey hukuken? Bu resmi olarak mahkemeye ulaştığında, mahkeme bu tarihlere baktığında ne görecek, ne diyecek?
Tabii burada davacılar dediği için sadece Lütfi Savaş üzerinden değerlendirmemek gerekiyor durumu.
Tabii ben bir örnek üzerinden bunu veriyorum size, yani ne anlasın izleyicilerimiz diye.
Tabii bir örnek o. Burada temel mesele şu Pelin Hanım. Siz bu davayı açabilmek için CHP'nin üyesi olmak zorundasınız. Davayı açtığınız tarihte CHP üyesi değilseniz veya kongrede bulunmamanız gerekiyorsa, gerektiği halde bulunmuşsanız, sizin bu davayı açtığınızda davayı açma ehliyeti anlamında, yani buradan bir husumet ehliyeti dediğimiz taraf olma kabiliyeti, bir meseleye taraf olabilmek için o meselenin içinde olmanız gerekiyor.
Hı. Tamam.
Mahkeme siz CHP'nin üyesi değilsiniz, dolayısıyla bu işin içinde değilsiniz diye bilir. Burada Lütfi Savaş üzerinden örnek verdiniz, oradan gidelim.
Diyebilir mi, der mi? Olasılık mıdır bu, kesinlik midir Cüneyd Bey?
Sebebini, kesinliğini de olasılığını da söyleyeyim. Burada ben mesela hakim olsam dava tarihi itibariyle durumu değerlendiririm. Veya bir başka hakim şunu diyebilir. Hayır, kongreye katılmış, kongre tarihi itibariyle üye ise bu, sonradan ihraç edilse bile davayı açabilir şeklinde bir durum değerlendirmesi yapabilir. Ama burada sadece Lütfi Savaş'a bağlı bir mesele değil bu. Sizin verdiğiniz örnek üzerinden gidiyorum.
Hı hı. Başka isimler de var.
Altını çizerek söyleyeyim.
Başka delegelerin de olduğu söyleniyor.
X şahsı, X şahsı, Y şahsı, Z şahsı diyelim. Birisinin husumet ehliyetinin olmaması davanın görülmesini engellemez. İçlerinde sadece birinin davaya ilişkin parti üyeliğinin var oluyor, devam ediyor olması davayı açma kabiliyetlerini var kılar ve dava görülmeye devam eder. Diğerleri yönünden usulen ret verebilir.
Hı hı.
Bu da ayrı bir durum. Tabii burada sadece 7. maddeyi söylememin sebebi şu. Böyle bir iddia varsa, mahkeme de bunu makul görüyorsa zaten bunu araştırmak için dosyayı 24.10 yani 24 Ekim'e veya bir başka güne erteleyebilirdi.
Hı hı.
Ayrıyeten mahkemenin şu olaya ilişkin 3 hususu da değerlendirdiğini ve bir şekilde niteleme yapacağını görüyoruz. O da birincisi, başta da söylediğim gibi 3 Asliye Hukuk Mahkemesi'nin son verdiği karar.
Evet.
O karar garip bir karar.
Hangi karar olduğunu hatırlatır mısınız?
Kararın garipliğini
Herkes hatırlamayabilir.
3 Asliye Hukuk Mahkemesi, Ankara 3 Asliye Hukuk Mahkemesi'nin en son CHP'nin İstanbul Kongresi'nin iptali için açılan davada verdiği red kararından bahsediyoruz. Bu kararın araştırılmasını, bu kararın gerekçesini soruyor mahkeme. Ben 3 Asliye Hukuk Mahkemesi kararı ilk çıktığı andan beri şunu söylüyorum. Karar, kısa karar, normal standartlardan farklı yazılmış bir kısa karar. Bunun evvel emirde tüm siyaset için bir kısmını töhmet altında bıraktığı, bir kısmını da rahatlatması için gerekçesinin ortaya çıkması gerekiyor. Çünkü biz hala dosyanın usulden mi, esastan mı red olduğu konusunda bir bulguya net bir evet tamam bu böyledir diyebileceğimiz bir metinle karşı karşıya değiliz.
Hı hı.
Kısa karar o konuda biraz muğlak kalmış. Bu kararın gerekçeli karar 15 gün içerisinde yazılması lazım.
Gerekçeli karar ne kadar sürede çıkar? Onu hemen sorayım size.
Gerekçeli kararın kanun öyle diyor.
Tamam.
Zaman zaman gecikebiliyor. Bu 20 güne çıkabiliyor, 25 güne çıkabiliyor, bir aya kadar da çıktığı olabiliyor ama bu dosyada özellikle bu mahkemenin bu kararı istemesinde ben bu gerekçeli karar aşamasını hızlandıracağı kanaatindeyim.
Hı hı.
Ayrıyeten Ankara 26. Asliye Ceza Mahkemesi'nde oylamaya hile karıştırma bağlamında açılan 2025'e 472 esas sayılı dosyanın da son durumunu istiyor. Yani burada ne gibi bir sözel argüman topladınız?
Hı hı.
Tanıklar ne diyor bu konuyla ilgili? Benim dosyamı yani genel kurulu iptal ettirebilecek bazı bilgi ve bulgular var mı veya tam tersine iptal edilmemesi gerekiyorsa bunu destekleyen bilgiler ve bulgular var mı şeklinde bir soru soruyor. Bir de ayrıyeten Çankaya İlçe Seçim Kurulu'ndan olağanüstü kurultayın, CHP'nin olağanüstü kurultayında birleştirme tutanaklarını ve oy seçimde oy kullananlar istiyor.
Evet.
Hatırlayalım, burada İstanbul delegeleri katılmamıştı bu seçime. Bunu istemesinin de ya taleple ya mahkemenin resen şunu araştırdığı kanaatindeyim. Tamam, olağan genel kurul oldu ama olağanüstü genel kurulda da zaten onlar katılmadı ve adaylık gündeme geldi. Tekrar seçildi. Acaba bu durum bizim bu olağan kurultayı iptal etmemizle ilgili bir kolerasyon kurar mı kurmaz mı? Bunu da araştırmak istiyor mahkeme anladığım kadarıyla.
Bir dakika Cüneyd Bey, bunu anlayamadım. Şimdi burada bahsettiği 5. maddedeki Çankaya İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na CHP Genel Merkezi'ne ayrı ayrı müzekkere yazılarak 21 Eylül 2025 tarihinde yapılacağı belirtilen olağanüstü kurultaya ilişkin delege listesinin birleştirme tutanaklarının seçimde oy kullanan kullanmayan, seçime katılan katılmayan tüm delegelerin isim listesinin celbini talep ediyor.
Evet.
Burada aslında o beklediğimiz hani mutlak butlan çıksa çıkmasa yapılır mı yapılmaz mı dediğimiz 21 Eylül'de gerçekleşecek olan tekrar genel başkanın seçileceği diyeyim, öyle anlatayım izleyicilerimize. Gerçekleşecek o kurultayda kimlerin oy kullanacağını, kimlerin katılacağına ilişkin bilgileri istiyor mahkeme, değil mi? Bunu neden istiyor?
Bunu şunun için istiyor. Çok basit bir nedeni var. Muhtemelen bir tedbir talebi var ve tedbir talebiyle ilgili değerlendirmede bu husus önemli. Çünkü şöyle diyor anladığım kadarıyla, bu olağanüstü genel kurul yapılınca benim dosyamla ilgili, benim şu anda elimde gördüğüm dosyayla ilgili süreci etki eder mi, etmez mi? Benim bunu durdurmam gerekiyor mu? Yoksa bu konu kendi seyri içerisinde devam etmeli mi, etmemeli mi? Bunun için Hazirun cetvellerini, listeleri istiyor ki bir karşılaştırma yapacak. Yani kendisinin iptal gerekçesi veya kendisinin değerlendirme kriterine aldığı delegelerle ilgili bir süreç var mı, yok mu bunu değerlendirecek. Bunun daha çok ben tedbir talebine ilişkin olduğu kanaatindeyim. Yani bir tedbir meselesi tabii şu anda diyor ki mesela zaten ikinci maddede onu söylüyor.
21 Eylül için istenen tedbir diyorsunuz.
Daha önce bir değerlendirme yaptım. Yeni bir değerlendirme yapmama gerek yok. Ne demek? Önceki halle şu andaki hal arasında bir değişim görmüyorum ben diyor. Ama 5. maddede bu değişikliği değerlendirmek için de bir veri topluyor aslında. Ben öyle değerlendiriyorum en azından. Bunu söyleyeyim. 6. maddede de CHP Genel Merkezi'ne ve Sarıyer İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na ayrı ayrı müzekkere yazılarak İstanbul Olağanüstü İl Kongresi'nde seçime katılan katılmayanların, bunların da delege sayısını istiyor.
Hı hı.
Bunların tamamını aslında bir mahiyeti itibariyle 21 Eylül'deki delege 21 Eylül'deki olağanüstü genel kurulla ilgili bir değerlendirme yapıp yapmayacağı bağlamında da değerlendirmek mümkün. Şunu söyleyebilirim. 24.10 da duruşma var ama bu arada bir taleple de tedbir durumu istenebilir mahkemeden. Mahkemeden bir tedbir kararı da çıkma ihtimali mümkün. Yani teknik olarak söylüyorum bunu, bir duyum veya bir bilgi üzerinden söylemiyorum.
Bir dakika. Tamam. Hemen araya gireyim.
Teknik olarak böyle bir durum var.
Anlayamadım şunu. Netleştirelim. Şimdi tamam.
5 ile 6 ona işaret ediyor çünkü.
Tedbir kararından kastettiğimiz 21 Eylül'de olağanüstü kurultay yapıldıktan sonra çıkan sonuca ilişkin bir tedbir kararı olabilir. Bir ihtimal, hani buna dair, çünkü kimler katılacak?
İki tane ihtimal var.
Hı.
Helin Hanım, bu birinci ihtimal. Bu sizin dediğiniz birinci ihtimal.
Tamam.
İkinci ihtimal de şu, dosyanın tamamıyla ilgili tedbir kararı verebilir. Yani ben tıpkı İstanbul'daki gibi mahkeme şunu diyebilir. Ben geçici heyet atadım, şeyi de bitirdim 21 Eylül'den önce veya hemen sonra, fark etmez. Kurultayın iptal gerekçelerinin haklı olduğunu gördüm ve ben bir geçici heyet atadım diyebilir. Yani bu iki madde, 5 ve 6. madde dosyada bir yeni tedbir kararının değerlendirilmesine ilişkin toplanan veriler olarak benim anladığım bu veriler bu bağlamda ele alınmalı. Yani biz arada da bir tedbir talebi olursa bunu mahkemenin değerlendirebileceğini matematiksel olarak söyleyeyim bunu. Yani hukuk usulü açısından söyleyeyim. Mümkün.
Bu verileri toplama gayesinin de daha çok bu amaca matuf olduğu kanaatindeyim.
Yani o aslında 5. 6. maddede 21 Eylül'de yapılacak olan kurultaya ilişkin aslında bir anlamda bir başvuru olabilir, bir durum söz konusu olabilir. Tedbiren mahkeme buna ilişkin bilgileri, belgeleri toparlıyor. Ama şimdi bu ikinci maddeyi de hemen biraz netleştirelim. Davacılar vekilinin tüm tedbir taleplerinin daha önce değerlendirildiğinden karar verilmesine yer olmadığı. Burada kastedilen tedbirse şu anki hali hazırdaki yönetime bir geçici heyet atanması talebi üzerinden verilen karar, doğru mudur? Bu karar neden verilmiş olabilir?
Kongrenin iptali için. Şimdi bu daha önce ben bu kararı değerlendirdim ve talebi reddettim diyor zaten mahkeme.
Hı hı.
Ben bir daha bunu değerlendirmem mümkün değil çünkü bu aşamada yeni bir delil yok ortada. Benim bunu değerlendirmem için yeni bir saikin olmadığı kanaatindeyim. Dikkatinizi çekerse reddetmiyor. Karar verilmesine yer olmadığına diyor. Bu ne demek? Ben bu talebini de reddetmiyorum ama bu aşamada bununla ilgili bir karar vermeyeceğim. İşte 5 ve 6'yı da buna göre bağlamak lazım. Burada karar verilmesine yer olmadığına dedikten sonra 5 ve 6. maddedeki hususları, delilleri toplamasının ileride bir tedbir ihtimali olduğu izlenimini oluşturuyor bende. Onu izah etmeye çalışıyorum. Nasıl bugün karar beklemiyorsam bu arada bir tedbir kararı beklediğimi söyleyebilirim şimdi.
Hı hı.
Biraz durumun değiştiğini düşünmekteyim. Bu iki husus geldikten sonra belki bir taleple farklı bir karar çıkabilir veya
Hı hı.
24.10 tarihini bekleyip orada da bir tedbir kararı veya esastan karar verebilir. Son madde de şu, yani biraz önce de bunu söyledik aslında, davayı açan kişilerin dava açma kabiliyetinin olup olmadığını araştıracak mahkeme. Özetle şunu söylemek lazım. Bu dosyanın, bu sürecin, bu tip meselenin özellikle İstanbul'daki mahkeme kararının kesinleşmesinden sonra bir biçimde eğer usulde bir hata yoksa, davayı açanlar süresinde açmışsa ve dava ehliyetleri varsa kuvvetle muhtemel İstanbul Bölge Mahkemesi ile de karar kesinleştikten sonra kongrenin veya kongredeki seçimlerin iptali, daha teknik ifadesiyle kongredeki seçimlerin iptalinin gündeme gelmesi bu dosyada mümkün. Tabii süreç uzadı mı? Evet uzadı. Gereksiz biçimde uzadı mı? Bence de ben dosyaların seyrinin özellikle, çünkü bu tip dosyalar aslında bildiğimiz anlamda teknik davalar değildir. Bunlar taleptir. Talebi alır mahkeme, inceler. Önemli bir durum görürse bununla ilgili tedbir verir veya vermez, davayı reddeder geçer. İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'nden gelen karar aslında biraz Ankara'daki dosyanın da seyrini büyük ihtimalle farklı bir yönde değiştirdi. Belki Ankara 3. Asliye Hukuk Mahkemesi kararı gibi biz bu mahkemeden de bir red kararı görecektik ama durum değişince mahkeme bu sefer 42. Asliye Hukuk Mahkemesi Ankara durumu değerlendirmek veya farklı farklı zaviyelerden meseleyi ele almak durumunda kalıyor. Biz şu anda bununla karşı karşıyayız.
Hı hı. Bu arada şunu da sorayım Cüneyd Bey, yani bu CHP ile ilgili davalarda o kadar çok böyle tartışma konusu olan mesele var ki, tartışma konusu olan şey davanın, dosyanın içeriği değil. Yani aslında ekranlarda, gazetelerde tartışılan şey hukuki olarak neyin ne ifade ettiği. Ne bileyim mesela onlardan biri işte Asliye Hukuk Mahkemesi'nin iptal yetkisi olmadığını söyleyen var. Hayır buna YSK karar verir diyen var. Hayır YSK değil Asliye Hukuk Mahkemesi karar verir diyen var. Dolayısıyla bir hukukçu gözüyle şunu da merak ediyorum. Yani hukuk, yasalar bu kadar yorum açık şekilde mi? Bu normal bir durum mudur? Yoksa bu da beraberinde bir düzenlemeyi gerektiren bir durum mu?
Yani şimdi bunu net söyleyeyim ya, bu konuda bir muğlak alan olduğu konusunda ben de bir hukukçu olarak o kanaati taşıyorum. Yani bu meselelerin netliği yok. Bu netlik olmadığı için de her hukukçunun farklı yorum yapması mümkün hale geliyor. Ama burada temel bir durum var Helin Hanım. Seçim kurulunun baştan sona görevli olduğu mahkemeler var, süreçler var. Seçim kurulunun bir aşamasında müdahil olduğu seçimler var. Şimdi siyasi partilerin kendi içerisinde yaptığı seçimler de aslında bu ikinci grupta yer alıyor. Yani geliyor o sırada bir takım hukuka aykırılıklar varsa onunla ilgili itirazlar varsa onları inceliyor ve ondan sonra bu konuyla ilgili bir itiraz olursa benim bununla ilgili yetkim yok diye. Şimdi şöyle bir sorun var. Şimdi diyelim ki bir tane bir parti var. Bu partide yani bazı hukukçuların yaptığı yorum şuna doğru gidiyor, onu izah etmek için.
Hı hı.
Aslında bu örneği vermek istiyorum. Biraz da konu teknik, sadeleştirerek anlatmak biraz zorlaştırıyor tabii işi. Şimdi şöyle, mesela bir parti var, bir X partisi var diyelim ve X partisinin seçiminde iki tane aday yarışıyor, A ile B. Aralarında 10 fark var, 10 farkla kazanıyor A adayı. Seçim kuruluna da herhangi bir itiraz yok. İlde de yok, ilçede de yok. İşte seçim kesinleşiyor seçim hukuku anlamında. Ama aradan bir müddet geçiyor ve 6-7 kişi gelip diyor ki ya bize bu adam bizi tehdit etti ailemizle. Tehdit fotoğrafları da bunlar, görüntüler de şunlar. Biz de bu tehdidi aldık diye kalktık kendisine oy verdik. Biz şimdi bu tehdit edilme durumunun bertaraf edildiğini anladık ve bunu biz şikayet etmek istiyoruz. Şimdi biz bu halde şunu mu diyeceğiz? Seçim kurulu verdi kararını, bitti.
Hı hı.
Bu konu daha da araştırılamaz, bitmiştir. O seçim öyle tescil oldu. Şimdi bunun ne sonuçları doğurabileceğini düşünmeden meseleyi çözmeye kalkıyorlar. Şimdi hukuk dediğimiz şey bir çözüm üretmek zorunda.
Son 30 saniyemiz.
Şu anda yapılan yorum şu, bu konu YSK'nın seçim aritmetiğinden, sürecinden çıkmıştır. Artık genel mahkemeler bu meseleye bakıyordur. Yani tüm mesele bu aslında.
Hı hı.
Genel mahkemelerin yetkisini kabul edenlerle etmeyenler arasındaki tartışma, geçmişte de genel mahkemelerin bu konuyla ilgili olumsuz veya olumlu kararlarının olduğunu görüyoruz. Ya burada bir hukuki düzenlemeye ihtiyaç var mı? Evet var. Ben bunu da net bir şekilde söyleyeyim.
Hı hı.
Siyasi Partiler Kanunu'nda bu durumun, şu andaki durumun netleştirilmesi adına bir düzenleme yapılması gerekiyor.
Peki.
Bunu şimdi bu durumda duruma muhatap olan CHP'nin evleviyetle dile getirmesi gerekir. Ama herhangi bir adım da görmüyoruz maalesef.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hukukçu Cüneyd Altıparmak bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Mahkemenin
İyi yayınlar.